Neden temel analiz yapmayı öğrenmeliyiz? Birçok sebebi var aslında ama en özet haliyle bizim 5-10 dakikalık videolarda yatırım tavsiyesi içermez temalı söylediğimiz cümleler. Çünkü 5-10 dakikalık videolar ile ya da birkaç tweet ile bir kripto paranın ne olduğu asla tam olarak öğrenilemez. Bu şekilde hap bilgilerden alacağınız şeyler belki bir farkından, belki öne çıkan bir özelliğinden veya tam tersine negatif bir yanından bahsedebilir. Tabii bu videoları ya da işte bu tweetleri hiç mi takip etmeyelim, hiç mi dikkate almayalım? Tabii ki de alalım ama bunlarla birlikte aslında ilgimizi çekip çekmeyeceğine bakacağız. Belki ilgimizi çeken bir şey varsa ondan sonra da temel analiz yapmaya başlayacağız. Gerek bizim kendi YouTube kanalımızda gerek diğer kanallarda yani tam manasıyla tepeden tırnağa bir inceleme videosuna ben denk gelmedim. Bu eğitimden sonra yapacağımız incelemeler tam olarak aslında bu şekilde olacak. Yani tepeden tırnağa. Ama o da yeterli değil sizin için. Siz yine de kendiniz analiz yapmayı öğrenmelisiniz. Çünkü analiz dediğimiz şey de bilgileri almaktan sonra onları yorumlama kısmı geliyor. Herkesin yorumu kendine göre farklı olabilir. Daha doğrusu herkesin ihtiyacı farklı olabilir temelde. Çünkü yani herkesin hayattan beklentisinden tutun da işte bütçesine varana kadar kimisi 3-5 bin doları riske edip kaybettiğinde hala yüzü gülebilir. Olsun denedik en azından diyebilir. Böyleleri de varken kimisi için de 3-5 bin lira büyük para ki öğrenci arkadaşlarımız da var. Onlar 300-500 liralık harçlıkları ile de yatırım için arayış içerisinde olabiliyor. Ya da kimisi çok hızlı kazanmak isterken kimisinin gerçekten hiç acelesi olmayabiliyor. O yüzden arkadaşlar hiç yani para sizin paranız. Dolayısıyla kazanç da kazanırsanız kazanç da sizin olacak. Kaybederseniz de sizin paranız gitmiş olacak. Evet, videolar izleyin, yorumları dinleyin, tavsiyelere dikkate alın ama bu demek değil ki aldığınız tavsiyeyi veya bilgiyi hemen direkt uygulayın. Bunları teyit etmeyi öğrenmemiz lazım. A'dan Z'ye temel analiz yapmayı öğrendiğinizde yapabileceğiniz tek şey temel analiz yapmak olacağını da sanmayın. Çünkü teyit edebiliyor olmak da size çok büyük artılar katacak. Eğitimin ilerleyen bölümlerinden bir spoiler vereyim. Mesela 3. bölümde bahsedeceğimiz temel analiz için kullanacağımız araçlarda Whois ve archive.org sitelerini kullanmayı öğreneceğiz. Bu siteler aslında bir domainin ne zaman alındığı ve ya da bir web sitesinin geçmişteki görüntülerini, yani sonuçta web sitesi güncellenebilir. Eskiden nasıldı onu bilemeyebiliriz. Archive.org bu işe yarıyor. Bu bizim temel analizde ne işimize yarayacak? Birisi size bir projeden bahsederken ya bu ekip var ya bunlar yol haritasına çok sadıklar dediğinde aa ne güzel aferin onlara, yol haritasına çok sadıklarsa bunlardan iyi iş çıkar alalım o coin'den demek yerine o sitenin geçmişine gidip yol haritasını değiştirip değiştirmediklerine bakabiliyor olacaksınız. Yani böyle bir şey duydunuz, çok güzel ama bu gidip bunu teyit etmeniz gerekiyor. Belki de yol haritası yapıp ona sadık kalmak yerine bir şeyler yaptıktan sonra geçmişe yönelik bir yol haritası yapmış olabilirler. Bakın biz bir senedir yaptığımız şeyler bunlar. Zaten yol haritasında da bunu söylemiştik diyebilirler. Ama siz gidip o yol haritasını geçen sene mi yayınladılar yoksa yeni mi yayınladılar ona bakabilirsiniz. Ya da bir değişiklik yaptılar mı? Tabii bu sadece bir örnek. Yani A'dan Z'ye öğrendiğiniz temel analiz yapmayı sadece birkaç nokta içinde kullanabileceğiniz ya da ihtiyacınız olan kısımlara bakabileceğiniz şeyler var. Yani bir kripto parayı adam akıllı incelemek nereden baksanız dolu dolu olarak 5-6 saatinizi alır. Dolu dolu yani.
Bu da aslında parça parça yaptığınızda günlerinizi, haftalarınızı alabilir. O da white paper çok teknik bilgi dolu değilse falan, yani öyle söyleyeyim. Ama siz her defasında bu süreyi harcamayacaksınız tabii. Belki de zaten bildiğiniz, yani birçok şeyini bildiğiniz projelerinde bilmediğiniz noktalarına bakabilirsiniz. Çünkü kimse size altın tepsiyi önünüzde sermeyecek ne de başkası sizin adınıza risk almayacak. İlk videoda söylediğim gibi kripto paradaki yatırımlarınızda başarı oranınızı arttırmak istiyorsanız temel analiz yapmayı öğrenmeniz gerekiyor. Tamam, öğrenmemiz gerekiyor madem öyle diyorsun. Söyle o zaman, herkes temel analiz yapmayı öğrenebilir mi? O zaman geçelim bir sonraki videoya.